Beyler bayanlar merdivenden kayanlar, yeni bir oyunumuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber pompacı simülatör oynuyoruz arkadaşlar. Gas Station simülatörü, pompacı olacağız arkadaşlar. Hatta pompacının bir şarkısı vardı. Bak pompacı geliyor, selam veriyor, herkes ona bakıyor, pompa istiyor gibisinden bir şarkısı vardı herhalde. Tam hatırlayamadım. Hadi oyunumuza geçelim. Gördüğünüz gibi bir yerde doğduk arkadaşlar. Bir yerde, bu, burada doğduk herhalde. Biz burada yaşıyormuşuz herhalde. Lambamız falan var. Tıkla ki lambayı al falan diyor. Ha. Oğlum pizza falan mı yemişiz lan biz? Ne olmuş ben anlamadım ki. Bunları böyle sağ tıklayınca alabiliyoruz herhalde arkadaşlar. Şimdi benzin istasyonuna nereden girile, girilebileceğini bul diyor. Yani arkadaşlar herhalde biz bu oyunda biraz geri zekalı bir insanız. Daha benzin aldığımız benzin istasyonuna nasıl girebileceğini bile bilmiyoruz. Öyle bir geri zekalıyız yani, siz de hesap edin. İpucu: çöpleri puan toplamak için sağ tıkla çöpe at. He, bunlar çöp mü acaba lan? Şimdi bu mu çöp? Ne oldu oğlum ben anlamadım ki. Masayı aldık götürüyoruz. Ulan masayı çöpe atmayacağız lan. Bunu atacağız çöpe. Heh evet. E çöp dışarıda mı? Burada mı? Herhalde dışarıdadır herhalde. Geri zekalı gibi çöpü buraya koyacak halimiz yok. E dışarı nereden? Şuradan aşağı mı atlamam gerekiyor? Lan oğlum fırlat ya. Heh evet, çöp kovası herhalde bu arkadaşlar. Kendimizi içine atmayacağız. Tabii ki çöpü içine atacağız. At bakayım. Oo bakın arkadaşlar, e, bize puan verdi. Çöpü attığımız zaman bize puan veriyor. Yani sen diyor ki iyi insansın, çöpleri atabiliyorsun diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu çöpü de atalım. Oğlum bu çöp ne lan böyle? İçine on altı yerinden bıçaklamış insan mı koydunuz acaba? Harbi bu çöpte bir sıkıntılık var arkadaşlar. Oğlum gelinlik gidip birini bıçaklayıp attım yoksa ben acaba? Habersiz. Aa bu da çöp. Oğlum ben bu çöpleri niye kapının önüne koymuşum onu da anlamış değilim arkadaşlar. Dediğim gibi fazla ciddiye almayın. Aha yere düştü çöp. Oyunu fazla ciddiye almayın çünkü daha biz e, dükkanımızın girişini bile bilmiyoruz. Yani öyle bir gerizekalıyız. Onun için fazla bu ne lan böyle? Şekil bir şeymiş evet. Şimdi dükkanımızın e, benzin nasıl girileceğini buldum. Ulan kapısı varsa kapıdan girilir benim bildiğim arkadaşlar. Yani siz de biliyorsanız lütfen yorumlara yazmayı unutmayın ve kanalımıza abone olup şöyle güzel bir parmak atmayı unutmayın like tuşuna arkadaşlar. E, parmak atan elleriniz sağ olsun. Aa burası mı acaba? Buldum, burası mı? Değil. Burası değil herhalde. Bir dakika tekrar bakayım. Ah vallahi girdim lan. Açılıyor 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 açılıyor. Samanlık. Oğlum nereye geldim lan? Samanlık. Burası depo arkadaşlar büyük ihtimal herhalde ya. Yanlışlıkla depoya mı geldik? Ne oldu arkadaş? Ne yapacağız? Ya bırak şimdi tahtayı mahtayı. Kapı açılmıyor diyorum. Adam tahtayı eline alıyor ya. Aha kapı. Ha bu kadar kolaymış lan. Ee, oğlum bizim bu benzin istasyonunun girişi nerede lan? Bir dakika şöyle alıcı gözle bir bakalım arkadaşlar. Şimdi ee, şöyle baktığımız zaman şura bizim depo, depomuzsa benzin istasyonumuzun girişi mantıken arkadaşlar şurası olabilir mi? Bakıyoruz alıcı gözüyle. Evet. Harbiden de burası olabilir. Niye derseniz çünkü önünde benzin var. Yani istasyon var. Bazen e, zekamız çalışıyor arkadaşlar. E bu ne şimdi? At bunu. Oğlum bu tahtaları kim koydu lan buraya? Şimdi biz burayı ikinci el mi aldık? Arkadaşlar ben anlamadım bu olayı. Soru işareti. E bu soru işareti ne bakıyor arıyor şimdi? Eee, ya arkadaşlar olay bu kadar kolaymış ya. Bak ya. Olay bu kadar basitmiş. Demek ki soru işaretine gidip ne diyor? Yüksek voltaj kablosu takip et ve elektrik açmanın bir yolunu bul. Yüksek voltaj kablosu mu? Oğlum elektrik falan çarpmasın. Bayağı bir e, arkadaşlar gördüğünüz gibi içine sıçmışlar dükkanı. Bizden önceki e, sahibi herhalde arkadaşlar sigortadan falan almak için burayı yaktı mı? Ne etti ben anlamadım ki. Yüksek voltaj burası mı acaba? Ne oluyor lan burada? Şimdi yüksek voltaj diyor arkadaşlar. Şöyle bir alıcı göze tekrar bakıyoruz. Eee, herhangi bir şey yok. Bu ne? Bağlan bağlan diyor. Şimdi yüksek voltaj. Heh bak bulamayınca e, soru işareti çıkıyor zaten.
Diyor ki arkadaşlar gerizekalılara özel bulamazsanız soru işareti çıkabilir diyor. Yüksek voltaj kablosu değil şu mu lan yoksa? Oğlum bu kablonun anası ağlamış lan. Bu kablo var ya patlarsa harbi ebemizi siker yani. Evet soru işareti yazıyor arkadaşlar. Gidiyoruz bakalım açmaya, hakkımızda hayırlısı. Şimdiden hakkınızı helal edip yorumlarda bir like'cinizi atmayı unutmayın çünkü geberebiliriz. Hah burası mı? Bunu mu kaldırıyoruz kardeş? Kaldır bakayım. Ananı sikeyim ne oldu lan? Bir de disco misko oluyormuş. Ana bak patlıyormuş. Aha açıldı herhalde lan. Işık mışık yanmaya başladı. Görev tamamlandı. İstasyonundaki kabine çalan telefonu cevaplayın. Telefon Oğlum telefon çalıyormuş lan. Kim lan bizim telefonunu çalabilir? Koş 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 telefonu çalarmış. Getir lan buraya, o benim telefonum. İstasyon önünde kabinde çalan telefonu cevaplayın. He telefon beni biri arıyor olabilir arkadaşlar. Evet beni biri arıyor o zaman. Hemen cevaplamam lazım. Alo. Nerede lan telefon? Oğlum bu telefon nasıl kendi kendine çalabiliyor? Alo. Alo. Lan numaramı nereden buldun lan şerefsiz? F U F U F U. Sen kimsin lan bana yeğenim diyorsun? Sesimi duyalı uzun zaman oldu değil mi? Oğlum konuşma lan. Evet meşgul bir insanım. Oğlum sen meşgulsen biz daha da meşgulüz. Ama şans eseri bir zamanlar satın aldığım arazi babama aitti. Benden anana ait demedim kardeş zaten. Babana aitse babana ait. Ne yapalım yani? Ee, sana düzenli olarak e-posta göndereceğim ve sana işin her bir e, bölümünü nasıl ele alınacağını hakkında bilgi sağlayacağım. Oğlum ben telefonuma bakmıyorum ki senin e-postana bakacağım. Bu da ayrı bir gerizekalı. Lan kapat. Kim lan bu? Bir daha rahatsız etme. Mal ya. Evet arkadaşlar e, en son bizi e, kim aramıştı? Emice aramıştı. Emice'nin oğlu aramıştı. E, dayımızın oğlu aramıştı. E, bütün akrabalar aramıştır arkadaşlar. E, şey aldığımızı duyan, istasyon aldığımızı duyan bütün akrabalar duya, duyamızdı. Gördüğünüz gibi burada arkadaşlar bir tane bilgisayarımız var. E-postalarımı okudum. Onun karı mı lan o? Oğlum aha subliminal mesaj buldum ha. Vallahi bak subliminal mesaj. Bak kadın var bak bak elinde bıçak var. Gelinlik giydirmişler. on altı yerden bıçaklamışlar mı? Fazla da abartmaya gerek yok arkadaşlar. Buraya tıklayıp postaları okuyabiliyorsun işte. En son mesela bana bir posta gelmişti. Merhaba. Ula uşağım ne diyorsun? Neyse şiveli konuşmayı pek beceremem. Bak aklısı esprili esprili konuşuyor. Her şeye rağmen sağlam bir yatırım yaptığını duydum. Kesin emicem. Yine de bunun için arabanı satmak zorunda kalmana üzüldüm. Benden her zaman borç isteyebilirsin. Bak bak. Emice de biliyorum. Benden her zaman borç isteyebilirsin derler ama istediğin zaman da kardeş vallahi para yok ki. Kapat lan kapat oğlum. Evet mini ehve ne? Mini ex e, eksvatöre binin. Mini eksvatör. O neymiş lan? Nerede lan o mini eksvatör? Ee, ben göremiyorum. Şu mu acaba? Aa orada işaret var arkadaşlar. Koş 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 gidelim. Gidelim gidelim gidelim. Hoppa de hoppa de hoppa de. Ne güzel zıplıyor lan bu. Oğlum bu nasıl bir eksvatörmüş lan? Evet mini eksvatöre bineceğiz arkadaşlar. Bakın. Oh ne diyor? Pompanın önündeki kum yığınlarını kaldır. Ya bu nasıl kullanılıyor kardeş? Biz bilmiyoruz ki bu nasıl kullanmanı. T D to taşımak. Bekleme. Bekleme. F T e, bekleme turbo. Evet arkadaşlar kepçeci de olduk gördüğünüz gibi. Ana benim tipe bak la. Şapkaya takmışım ellem. Harbi yakışıklı bir insanız. Yakıt yok. Ulan benzin istasyonu bizim nasıl yakıt yok lan? Ee arkadaşlar biz buna yakıtı nereden basacağız? İlginç. Rudi'ye yakıt ihmali yapmanın bir yolunu bul. Nereden bulayım lan? Oğlum istasyon bizim yakıt yok arkadaşlar. Bu kesin bu eski şerefsiz sahibi var ya. O adam çık gider ayak anasını satayım bütün benzinleri içmiş mi? Ne yapmış anasını satayım? Ha burada bir tane benzin varmış arkadaşlar. Bidon. Bidonu doldururken dağıtıcıdaki sol tıka tıkla. Onu biz de biliriz lan. Evet şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Bidona benzin koyacağız. Kendi istasyonumuzda rezillik çekiyoruz. Böyle bir şey yok. Ulan ben bu istasyonu niye aldım acaba? Demek ki ben de gerizekalıyım. Yani belki de akıllı değilim. Böyle bir istasyonu zaten akıllı bir insan almaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi istasyonu bok götürüyor anasını satayım. Gidelim istasyondan bir dolduralım bakalım. Evet şuna mı dolduruyoruz şimdi? Ulan bidon nerede?
Bunu oğlum kime basacağım lan ben bunu? Kendime mi sokacağım? Allah Allah, bidon yok arkadaş. Bidonu tap ile donat doldur ve Rudy'ye yakıt mali yap. E e tap. Heh, arkadaşlar sonunda çözdüm olayı. Meğersem ki basıyormuşsun, dolduruyormuşsun. E, bu kadar kolaymış yani. Niye zorlandık biz anlamadık ama neyse şeyi doldurduk, aldık abi. Benzinimizi kendi istasyonundan beleş. Beleş yani arkadaşlar. Parayı biz bastık yani, bu istasyonu aldık. E, böyle bir gerizekalı. Şimdi buna yakıt dolduracağız. Bunun yakıtın şeyi nerede? Bunun deliği nerede? Delik. Delik delik. Aa, buradan basacağız herhalde. İç kardeşim. Oh yarasın. Tamam, içtin sen şimdi. Ee, içtiğine göre e, biz bunu nereden nereden aldım ben bunu elime lan? Oğlum ben bunu elime nereden aldım? Neyse bin anasını satayım ya. Yürü ya. İyi, benzin biraz yarıya geldi arkadaşlar. Şimdi kumları temizleyecektik lan. Kumlar nerede? Oğlum bu nasıl bir benzin istasyonu arkadaşlar? Burası bildiğin çöl. Ben buraya niye yatırım yapıyorum ki acaba? Buraya kimse gelmeyebilir yani. Ben olsam gelmem. Oğlum bu adam sakat gibi nasıl oturuyor lan böyle? İstasyonumuzdaki kumları temizleyeceğiz bak. Buraya biri kum dökmüş. Allah'ın gerizekalısı. Herhalde harfiyat marfiyat mı geldi? Öyle bir şey oldu herhalde. Bu kumları hop bak nasıl temizliyor. Bak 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 bak. Eee gerizekalı temizlemedin ki. Allah Allah. Oğlum bu şeyden bozuk lan. Niye temizlemiyor abi? Eee Eee, evet şimdi şeyimizi aldık. Elimizi. Bu neydi lan? Bu ne diyordun arkadaşlar kepçenin şeyine? Evet aldık götürüyoruz. Bakın harfiyat olarak kumları aldık abi. Oğlum arkadan müzik çalıyor lan. Kapat lan, kapat kapat kapat. Oğlum ha, Allah senin belanı versin. Yürü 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 yürü. Buraya gerizekalı bir çukur atmış. Oraya dökelim hemen. Bas gaza kardeşim bas. Dök şuraya ya. Dök. Heh yarasın kardeşim. Oh tamam, görev tamamlandı. Ne diyor? Petrol istasyonu kapalı. Henüz kapalıyız kardeşim. Daha açamadık. İnşallah Allah'ın izniyle yarın değil bir gün seneye açacağız herhalde böyle bu gidişle. Ee, oğlum E S D çalışmıyor lan oyunun. Hayırlı olsun, E S D çalışmıyor arkadaşlar. Ben bundan bineyim. Hah şimdi çalıştı. Dur lan dur, beni bırak lan. Oğlum daha e, benzin istasyonunun dışı falan bitmedi lan. Neyse traktörü kaldırayım. Seni buraya koyayım da. Benzin istasyonu aç diyor. Nereden açılıyor bu benzin lan? Ee, yani Ankara'daki yüksek tanıdıklarımızı mı aramamız lazım? Kolay benzini kaçmak kolay değil. He, oğlum bir gol varmış açılıyormuş. Bu kadar basitmiş arkadaşlar. Meğer her şeyi torpile bağlamamak lazım. Evet benzin istasyonumuz açılmıştır arkadaşlar. Welcome to Tunabey İstasyon Pompacı. Benzin açılış. Benzin istasyonu saat ne diyor? İstediğin saatte açıp kapatabilirsin. E yani bırak da o da bizim şeyimiz olsun yani. Kolun hemen yanında trafiğinden başlatan bir düğme var. Ne diyor la bu? Trafik mırafik diyor arkadaşlar. Evet. Ulan bizim benzinliğe mi geliyorsun? Gel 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 kardeşim. İlki beleş. İlki beleş, ikinciyi yerleştir. Bak gelmedi arkadaşlar. Şerefsiz şöyle baktı, fiyattan korktu kaçtı herhalde. Oğlum yarısı vergi zaten. Şerefsiz ben mi veriyorum? Bazı gerizekalı arkadaşlar vardı. Arkadaşlar benim pompacılık yaptım. Şimdi benzin ne kadar? yedi lira. Adam geliyordu bize söylüyordu. Sizin yapacağınız fiyata sokam gibisinden. Ulan fiyatı ben mi koyuyorum? Zaten hemen <laughs> benzinin gelişi bir T L. altı T L vergisi var. Oldu sana yedi T L. Bizlik bir olay değildi ama işte insanlar gerizekalı olabiliyor. Bak ha, bak bak bak. Küçük bir araba geldi. Gel abi. Yanaş abi. İstediğin yere yanaş. Zaten bir tane pompa var amına koy. Abi yanaş. Ee, bugün bir tane ama yarın beş tane olacak. Vay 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 kardeşim hoş geldin hoş geldin hoş geldin.
Hoş geldin. Oğlum oha yavaş lan, kafayı vuracaksın. Senin bir yerin niye sağda böyle salak gibi özürlü gibi gidiyor? Öyle, öyle araba mı sürünür kardeşim? Ee, şimdi sen ne istiyorsun kardeş? Gazlı mı bu araba? Neyli bu araba? Benzinli mi? Oğlum sen manyak mısın? Böyle arabaya biniyorsun bir de benzinli kullanıyor arabayı. Neyse kardeşim kaç liralık? O zaman fullüyorum baba. Ee, ne diyor? Bir dakika kardeşim. Şimdi baba ee, al. Ne? Haydi görüşürüz kardeşim. Yolun açık olsun. Amına kodum salağa. Gerizekalı. Ha teslimat gelmiş. Oo hoş geldin hacı abi. Hoş bulduk yeğen. Neredesin ya? E, buradayız kardeşim. İki saatten beri seni bekliyoruz ya. Öncelikle hayırlı olsun yani memleket istasyonum. Sağ ol sağ ol kardeşim. Siftah senden, bereket Allah'tan. Ne yapacaksın şimdi? Tut hele bir. Tut. Elimi tut elimi. Tut hele. Ya kardeş vallahi diyorum bizlik bir şey yok yani. Onu patronla görüşeceksin. Ya sen bir tut. üç yüz olur. üç yüz hadi üç yüz. üç yüz. Oğlum pazarlık da etmiyorsun ben anlamadım ki. Ne pazarlığa geliyorsun ne bir şeye geliyorsun ne emmeye geliyorsun ne gömmeye geliyorsun anasını satayım. Bu nasıl siftah? Ya arkadaş o işler öyle olmuyor. Benzinlikte yani fiyatları bellidir yani. Fazla bir şey yapamıyor illa. Arkadaşım ben bu adamı döverim. Neyse fazla boş boş konuşma. Açıyorum şeyi, vanayı boşalt şeyi. Kaç para şimdi bu litresi? Litresi kaç paradan vereceğim? Vallahi normalde bir buçuktan veriyorum da sana iki olur. Oğlum dalga mı geçiyorsun lan sen ben? İstasyonu yeni açtık diyoruz. Sana da teşekkür. Japon musun lan sen? Bu nasıl bir araba oğlum? Hadi görüşürüz. Yolun açık olsun. Hadi kardeşim. Patrona selam söyle, biraz indirim yapsın ha. Bir dahakini almam bak. Sık el kol hareket yapma şerefsiz. Allah'ım put perest pezevenk arkadaşlar. Bize kitlemeye çalışıyor bir buçuk liradan. Her yerde bir lira amına koyayım. Bunlar da bir buçuk lira. Nasıl oluyorsa biraz kaliteli olsun diye ee, şey yaptım. Oo hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Şöyle bir bakayım. Oo maşallah maşallah. Zenci menci yoklukta gider arkadaşlar. Evet efendim. E, isterseniz e, basabilirim.
Ne demin ne dedin sen?
Yani arabanıza basabiliriz demek istemiştim. Kaç e, ne kadarlık istiyorsunuz? İsterseniz gelmişken sizin de bir kaportanızı düzeltelim.
Ne? Ne, ne dedin sen sapık?
Yani arabanızın diyorum tamirata ihtiyacı varsa onu da halledebilirim. Elimden gelir yani.
He yok, sen bana sadece bir gaz ver gaz.
Vereyim hemen. Ee, hemen arkadaşlar e, ablamıza bir gaz basalım. Basıyorum izninizle. Evet. Ablacığım e, gazınızı basıyorum. dört yüz e, dur diyor bak. İsterseniz bir e, kahve ısmarlayayım.
Yok benim işim var, gideceğim.
E, çay ısmarlayayım. Oralet var. Hanımefendi e, Allah'ın putperest pezevenk. Kaşar ya arkadaşlar, görüyorsunuz kaşar. Böyle adamlar, böyle kadınlar geliyor bazen bana yavşıyor. Pek yüz vermek istemiyorum ama ben de iffetli biriyim yani. Pek de yüz vermiyorum. Gördüğünüz gibi yüz vermedim. Yüz versem ne olacak? Ertesi gün yarın bir gün. Yok senin istasyonun var. Beni mağazaya götür. Beni şunu ısmarla, bunu ısmarla. Onunla mı uğraşacağım benim? Bir sürü işim gücüm var. Ne oldu yine posta mı geldi? Envantere ne olmuş anasını satayım? Çöp poşeti mi lazımmış? Çöp poşeti alındı. E çöp poşeti al ve envantere ekle. Tamam ekledik. T. Dur abi bir dakika abi. Elinde çöp poşeti kalmış abi. Heh basalım abi. Al abi. Basanın bol olsun abi. Sana iyi bir girdi abi. elli dolar ver. Hadi bugünlük elli dolar ver. Hadi. Haydi görüşürüz abi. Ayağına sağlık. Ayağının altını öperim abim. Cansın abim. Çay içmeye beklerim. Abim sağ ol. Sağ ol abim. Teşekkür ediyorum. Tık tık putperest pezevenk anasını sattım salağa. Geride araba sürmeyi bile bilmiyorum altı. Neyse müşteri müşteridir. Veli nimetimizdir arkadaşlar. Oğlum içerisi İçeriği sinek basmış lan. Burada sinekler mi yaşıyor ben mi yaşıyorum belli değil arkadaşlar. Ne yapacaktık bu çöp. Evet çöpleri atacaktık. Ee, çöpler nerede? Heh. Ganimet gibi çöp var bakın arkadaşlar. Al şunu. Heh. Al şunu al şunu al şunu. Eski sahibi arkadaşlar herhalde içkici kumarbazın biriymiş. Biz Müslüman olduğumuz için bunlara atalım. At abi at abi at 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 at. Burada parti yapmışlar belli bak. Bak gördün mü? Parti yapmışlar bak. Pet buldum yerde bak. Bak gördün mü? Şişe. Ne şişesi olabilir? Üstüne oturmalık bir şişe işte. Ne oldu şimdi? Bu da çöp. Tamam onu da al. Sana. Ha bunları da alalım. Bunu da al. Şunu da al. Başka da kalmadı herhalde arkadaşlar. Şunu da al. Ah iyice top şey aldım valla. Ha, tamam. Şimdi oha oha. Bu adam deli gibi otuz mi çekiyormuş? Ne yapıyormuş ya? E e tamam. E zaten şu arka taraf bok götürüyor arkadaşlar. O taraflara var da hiç girmek istemiyorum. E e ha şurada soru işareti var. Şurada soru işareti var. Müşteri müşteri mi geldi lan yine? Ulan çöpün yanında çöp var arkadaş. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hızlı koşma tuşu yok mu lan burada? Allah Allah. Oo, hoş geldin emmoğlu. Hoş geldin. Neredesin ya?
Ya nidek ya. Benzin istasyonu açtığını bulduk. Ella bir yelek dedik.
Hoş geldin ya, hoş geldin. Vallahi yüzünü gören cennetlik ha. En son Almanya'ya gitmedi miydin?
Yok ya dayı ola emmi ola ya. Almanya'da ne işimiz var? Geçen gittik gördük geldik ya.
İyi sen buralara uğramazdın.
Ya Nidek senin şey istasyonu açtığını duyunca bir gerek de bastırak dedik ella.
İyi bas bas bas. Dalga mı geçiyorsun? Lan siktir. Allah emmoğlu demek kafana kel kafana bir tane koydum mu sümsünü yapıştırırım buraya. Bir daha da gelme. Arkadaşlar bütün akrabalar duyan duymayan anasını satayım. Herkes buraya geliyor. Zaten ilk başta ne varsa anasını satayım akrabalar böyle şey gibi yapışır arkadaş. Dur abi. Ha, ver abi. At abi. Oğlum biz bunları nereye atacağız arkadaşlar? Çöpe at diyor da çöp neresi anasını satayım ya. Bura mı acaba? Aa çöp tutmayı bilmiyorum. Oğlum <laughs> ya böyle saçma bir şey olur. Şuradaki çöpü aldık çöpe attık amına. <laughs> Onu da attık abi. Oo kamyoncu dayı gelmiş. Kamyoncu dayı. Karı mı lan bu? Dayıymış top. Ee burada nerede çöp var lan? Şurayı atak. Dur dayı şu dayıma bir gaz verelim de boş gitmesin. Dayı hoş geldin hoş geldin.
Yo ye hoş bulduk ya. Fiyatları da iyice arttırmışsın ellemi götümüze girdi valla.
Ya dayı ya bizim yapacağımız bir şey yok ya. bir liraya geliyor, altı lirası vergi, yedi lirası sana geliyor. Anlamıyorsun gıt herhalde.
Ya yani altı lira vergi mi olur ya? Sen kimi kandırıyorsun?
Ya dayı sen ne yapacaksın? Sen her zaman elli lira kalmıyor musun?
Doğru dedin. Her zaman elli lira kalıyorum ya.
He, her zaman elli lira kalıyorsun. Sen canını sıkma mesela bir elli lira koyayım. Allah Allah sen ne canını sıkıyorsun ya? He, yedi olmuş sekiz olmuş yani. Senin için fark eder mi? Sen nasıl olsa elli lira kalıyorsun. Allah Allah. Beyin bedava. Bak adam ne kadar mutlu ayrılıyor.
Sağ ol yeğenim valla. Hep elli lira kalıyorum hoşuma gidiyor.
Haydi görüşürüz. Bir gün götüne girer ama hoşuna gider, o zaman da görüşürüz sen. Böyle gerizekalılar da var arkadaşlar. Bu çöp ne geziyor burada? Çöpü gidelim çöpe atalım. Sonunda çöpe atabildik arkadaşlar. Evet. Ee, şimdilik arkadaşlar istasyonumuz böyle. Daha fazla pompacı simülatör istiyorsanız güzel bir like tuşuna parmak atmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Daha fazla video gelsin diyorsanız da yorum atmayı unutmayın. Yorumlarda hepinizi kalp bırakacağım arkadaşlar. Hepinize hoşçakalın. Bay bay.